Hayırlı akşamlar. Düzce'mize yeni açılmakta olan fabrikamıza tecrübeli kaynakçılar alınacaktır. Sosyal sigorta, yemek, bağkur hepsi var. 300 bin dolar maaş. Tekrar ediyorum, 300 bin dolar maaşla kaynakçı alınacak fabrikamıza. Sigorta, yemek, servis, günahlar, sevaplar, bütün sosyal haklar kıyamete kadar fabrikamıza aittir. Fuzuli İşler Anonim Şirketi'ne sizleri bekliyoruz. Fuzuli İşler Anonim Şirketi 685 tane W'dan sonra tıklıyorsunuz. <laughs> Firmamıza girmek çok kolay. En fazla ilkokul mezunu olmanız yeterli. FETÖ'yle, Fatoş'la, Hasan'la, Hüseyin'le alakanız olmayacak. Adam gibi bir kaynakçı olacaksınız. İtiraz yok. <laughs> Bol bol çalışacaksınız. Emeklilik yok bizim firmada. Bizim firmada emeklilik fabrikanın bahçesine 4 zabıta bir imam gelecek. Cenaze aracıyla oradan uzaklaşacaksınız yani. Bizim firmamız öyle anlaşmalı. <laughs> Emeklilik yok, yasak. Ne yapacaksın emekli olup? Bütün emeklilerin hepsinin banka borcu var ya. <laughs> Emekli olmaya çalışın, rezil olmayın yani. <laughs> Hadi hayırlı geceler.